Of, ben bu seride niye bir rolüm yok? Ben neden sadece bir NPC olarak yaşıyorum? Kardeşim, sen de ben rol oynamaktan mı bahsettin? Ay. Ha. Evet. Ondan bahsettim. De. Neden geldin? Ben serinin kurucusunun ana karakteriyim kardeşim. Ben bu serinin ana karakteriyim. Yani sana da bir rol bulmak benim işim. Bir bak bakalım çevrende hangi roller var. Çevrede hiç kimse yok. Ha doğru ya, şu anda biz Backrooms'tayız. Daha ana şehre gitmedik. Yani bir tane sana yer bulmamız lazım. Mesela market kasiyerine ne dersin? Olabilir mi? Vallahi hiç şey yapmayın çünkü o çoktan bile alındı. O benim. Hadi ama elektrikçi olabilirsin belki. Evet, gerçi elektrikten anlarım. Ha dur no. Ya belki. Bir dakika, flashback yaşıyorum. Ah, ah, ah. Hayır, yapma. Yapma. İşte bu. Ben bu serinin ana kötüsü olacağım. İşte bu, sana iyi şanslar. İyi miymiş kötü olmak ya? Bana o kadar acıyı yaşattıklardan sonra bana hak etmediğini mi düşünüyorsun? Bana önceden flashback'ten yaşattın. Hayatımı kararttın. Şimdi sana gereken cezayı vermek üzere seni yerime göndereceğim. Vay şerefsiz. Bırak. Seninle işim daha bitmedi. Hayır. Yoksa bu. Hayır o. Ne? Ne o? Kara delik. Ana karakterler asla ölmez demiştim.